Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Burada Let's Keto, ketojenik Yaşam ve Beslenme kanalında bugün yine yeni ve muhteşem bir tarifle daha karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorum birçoğumuz karnabaharı sevmiyoruz. Kokusunu, şunu bunu bilmem ne. Ama emin olun bugün yapacağım bu tarif size karnabaharı zevkle yedirecek. Özellikle çocuklarınıza e, ya da işte kendiniz yemeği sevmiyorsanız bu tarifle beraber karnabahara kesinlikle yeni bir şans vereceğinize yüzde yüz eminim. Bugün sizinle beraber ketojenik kaşarlı karnabahar köftesi yapacağız arkadaşlar. Et yemeklerinizin, tavuk yemeklerinin yanına patates yerine yapabileceğiniz çok güzel alternatif bir yan yemek tarifi de aynı zamanda. O yüzden vakit kaybetmeden hazırsanız malzemelerle başlayalım. Burada e, yaklaşık bir orta boy karnabaharın yarısı var. Gramaj olarak da beş yüz yetmiş beş yüz seksen gram arasında çiğ gramajı olan bir karnabaharım var. Bunlar haşlanmış ya da isterseniz buharda da pişirebilirsiniz. E, buharda pişirmeniz ama daha iyi olacaktır tarifin sağlığı açısından. Burada bir buçuk tatlı kaşığı kadar chia tohumum var. Tarife yine ekleyeceğim kıvamını sağlaması için. Burada e, üç yemek kaşığı kadar badem unum var. Burada ise bir yumurtam var. Ve köftelerimin içine koyacağım. Yaklaşık yüz gram kaşar peynirim var. Evet, bir baharat sevici olarak da yine baharatlarım. Tuz, karabiber. Burada toz kırmızı biberim var. Zerdeçalım var. Kimyon. Sarımsak tozu bu tarifin olmazsa olmazı. Kekik ve birazcık da e, pul biber, yani isot diyeyim ben. Siz pul biber kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, tarifimizde ilk adım olarak e, karnabaharlarımızı robottan güzelce çekeceğiz. E, böyle kum kıvamına, bulgur kıvamına gelene kadar çekeceğim. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımın hepsini güzelce robottan geçirdim. Gördüğünüz gibi olması gereken kıvam bu şekilde, böyle bir bulgur kıvamında. Ee, şimdi buradan sonra esas bu tarifin en önemli noktasını yapacağız. Bu karnabaharların suyunu bir bez yardımıyla sıkacağız arkadaşlar. Çünkü karnabahar ne kadar böyle burada katı gibi görünse de pişerken e, bu suyu salıyor. Özellikle böyle köfte gibi tariflerde doğru kıvamı yakalamamıza e, izin vermiyor eğer suyunu sıkmazsak. Dolayısıyla şimdi bu çektiğim karnabaharları güzelce suyunu sıkıp süzeceğim. Sıktıktan sonra devam edeceğiz.
Karnabaharımızı gördüğünüz gibi güzelce süzdüm. Suyunu sıktım. Gayet böyle katı bir kıvam aldı. Şöyle bulgur görünümünde susuz. Şimdi burada görünen malzemelerimizi girip köftelerimizi oluşturmaya başlayacağız. Badem ununu biraz ölçülü eklemek istiyorum. Şöyle bir iki kaşık kadarını önce ekleyeceğim. Kıvamına göre kalan bir kaşığı da ekliyorum. Hamurumuzu güzelce özleşene kadar karıştırdım. Bakın şöyle oldukça böyle koyu kıvamlı, köftemsi bir kıvamımız var. O içindeki chia tohumu ve yumurta bunu böyle güzel bir kıvam haline getirdi. Ee, yani iki kaşık badem unu yetti arkadaşlar bu şeye. İsterseniz iki kaşık da koyabilirsiniz. Kıvamına göre ayarlayın. Bunu bu şekilde yaparak fırına girmeye hazır hale getireceğiz. Köftelerimizi yaptık, bitti. Gördüğünüz gibi bayağı böyle büyük porsiyonlu <laughs> dolu dolu köfteler oldu. Şimdi bunlar artık fırına girmeye hazır. yüz seksen derecede önceden beş altı dakika ısıttığınız fırında kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Yani her fırına göre değiştiği için ve üstleri kızarmaya başladığı zaman alabilirsiniz. Ortalama bir otuz dakika pişirin. Artık ondan sonrasını kontrol ederek gidebilirsiniz. Şimdi köftelerimiz fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, köftelerimiz yaklaşık bir otuz beş dakikadan sonra bu kızarık görüntüyü aldılar. Ve tamamen piştiler. Gördüğünüz gibi hatta bazılarından böyle kaşar akmış. Yumuşaklığı, kızarıklığı çok iyi. Şimdi bir beş dakika soğuduktan sonra tadımını yapacağım. Toplarımız güzelce pişti, güzelce kızardı. Güzelce tabağıma aldım. Şimdi tadım zamanı. Şöyle enfes görünüyor bakın, kaşarı da e, içinden böyle sünen bir şekilde leziz görünüyor. Yanına da çok az mayonez koydum. Şu şekilde tadacağım.
Kesinlikle harika bir tat arkadaşlar. Yani böyle o gelen arkadaki baharatlar, kaşar, yumurtanın o güzel bağlayıcılığı, mayonezle beraber ya da yanında istediğiniz bir sosla gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz güzel, sağlıklı bir ketojenik tarif oldu. Umarım bu tarife bir şans verir ve bu tarifi denersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.